Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni BeamNG videosundan selamlar.
Okey.
Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün karda kamp videomuzun ikinci bölümü, kamp mı diyeyim, karda offroad mı diyeyim ne, bunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yaklaşık bir 15-20 gün belki de 2-3 gün önce de olmuş olabilir, bilmiyorum. Verdiğiniz desteğe göre hızlı bir şekilde çektim ben. Bunun birinci bölümünü paylaşmıştım. Onu zaten sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Önce onu izleyin, sonra bu gelip bunu izleyin. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü yolu görmenizi istiyorum. Bu dakikadan sonra daha zorlu yollara gideceğiz. Bayağı zorlu yollara gideceğiz. Bakalım ne olacak diyorum. Kimler var? Aki var. Aki burada mangalımızı yaktı. Barbekü falan yaptı bak. Görüyor musun? Şöyle kapatıp açılıyor. Anam çok güzel. Burada Barış abimiz var. Barış abimiz stok arabasıyla efsane şeyler yapıyor. Burada da bizim Kadıköy çocuğu <laughs> Serhan abimiz var. <laughs> Hadi bakalım abi gidelim.
Kara alışık olmayan arkadaş hayatında ilk defa kar görüyor.
Sağ ol abi.
Abi sen daha çok düştün ama sen bilirsin.
Ha ha.
<laughs> Buyur abi gidelim hadi. <laughs> Aki topla kardeşim, gidiyoruz tezgaha.
Devam.
<laughs> Devam ki. Buyur abi sen önden alalım o zaman Barış amca. Buyur bir kere de seni önden alalım. Bu sefer tam tersi.
Evet.
<laughs> Geç lan Aki.
Bir Barış gitsin önden de.
Dur Aki'yi de gönderek o zaman önde. Aki çünkü şu anda direksiyonla oyunu. Oha Aki. Aki gitti abi. De yanlış gitti.
Vites arttıramadım.
<laughs> Hadi geç kardeşim, sen de geç. Sonra Sarın abi, sonra ben gideyim yavaş yavaş. Geç kardeşim geç. Ver coşkuyu ver. <laughs> Yapıştır abi. Sarın abi. <laughs> O da geri gidiyor.
Dur vites geride kalmış.
Herkes önce bir kere geri gidiyor sonra ileri. <laughs> Yapıştır abi.
Şuradan kısa yoldan inseydik.
Şu köşeye dikkat edin arkadaşlar.
Ana!
Şu köşede bir...
Oğlum ben o yolu öyle görmedim lan.
Düz mü gittin?
Hayır hayır, ben böyle düz gidiyor sanıyordum. Ben bu yolu görmedim böyle bir şey. Aha.
Hayır baba.
Kapak resmi çekileceği yer ortaya çıktı.
Da...
O ne güzel virajmış şöyle. <laughs> Tamam güzel.
Devam.
Sevilir.
Arkama bakıyorum da kimse yok ya. Bu ne?
Abim geliyoruz geliyoruz.
Ben dörtlüyü yaktım bekliyorum ama ne yapayım. Ya köy çocuğuyuz biliyorsun Fero.
<laughs> Yani, aynen abi.
Yani dağ taş benden sorulur. Biz bu yollarda keçi kovalıyorduk baba.
O derece. <laughs>
Ya tabii canım. Bir de bir eşeğim vardı benim.
Serhan abi. <laughs> Senin burada gülmen lazım ama abi. <laughs>
Bozuntuya vermeyeyim dedim.
Abi şöyle bir laf
<chuckles>
Baba biliyorsun biz yani katır, at, eşek bizde çok.
vardır, bildin mi? Şimdi
Ne yapalım baba? Arabanın gitmediği yerde.
abi Barış abi, senin burada bir lafının olması lazımdı bak.
Efendim.
Buraya güzel bir laf yakışırdı. Bekledim ama söylemedim. O zaman ben senin adına söylüyorum. Serhan abicim, adını söylemekten korktuğun dağlarda bizim ayak izlerimiz var.
Dinliyorum.
Hadi bakayım.
Vay devam.
Hadi bakayım.
Everest.
<laughs> İşte orada ayak izlerimiz var abi. <laughs> Devam ki lan, biraz hızlanın. Bu yola değil, şu ileriye gidelim artık. Ben o dağ yolunu çok merak ediyorum.
Oo.
Kaç kişi kaç kere düşecek. Ben hala iki çekerle gideyim. Hadi bakayım.
Millet dört çeker. <laughs> Biz de çok şeker. Hadi. <laughs>
Baba millet dört çeker, biz dert çekeriz Fero
Ben de 2 çekerdeyim.
Hadi bakayım.
baba.
Oh!
<laughs> Racon style.
Buraya da Püskevit'ten bir edit daha bekliyorum.
Hadi bakayım bisiklet baksan işte. Murat'a da olabilir abi. Murat da yapıyor. Murat'a da buradan selam olsun. En çok onlar yapıyor. O yüzden onlar.
Murat'a da selam olsun. Baba kim ki uğraşıyorsa hepsine selam olsun.
Buradan selamlar. Ulan Salih'e de aslında bir rica edeyim de bizim komik anlar bir şey yapıştırır buraya ya, yakışır. Bir Salih'e de yazayım ben.
Okey, devam.
<laughs> Eyvah ko. Şöyle gidelim. Yer ver ver coşkuyu, ver coşkuyu. Eyvah ko, az kaldı gidiyorduk aşağı. La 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 la. <laughs> Buradan yardırsam mı, ne yapsam? Oh my god. Ops.
Allah!
Oo, oy oy oy.
<laughs> Serra bir şey diyeceğim. Ne güzel topladın lan orada sen. Sanki biri uçtu ama şu an görmediğim için bir şey demeyeceğim. Eyvah. Oh my god. Kurtardığım yeri bir görsen var ya.
Saf buz bura.
Of. Dur bekleyin lan.
U! Buza geldik yine.
Buza mı geldik abi?
Aynen, dikkat edin arkadaşlar.
Daha başlamadık, bekleyin.
Ben size liderlik ediyorum ama bir noktaya kadar yani.
Zaten lider sensen yandık biz şimdi.
Dostum köy çocuğu liderliği yapıyor yani.
Buza bak. Ben burada bir frene koysam ne olur acaba, merak ettim. Evet.
Oo, o yavaş.
Aki uçtu.
Bak frene bassam şöyle oluyor.
Aki geldi, yıkıyorum Aki.
Görüyorsunuz mu? Bak fren.
Bas insert.
<laughs>
Fero, bana görmeliydin. Ay.
Abi gittin mi? <laughs>
Araba şaha kalktı ama görmeliydin.
Abi görüyorum seni de. Çok kötü. <laughs>
Sen o sahneyi görecektin var ya, çok fena.
Eyvah ko. Oğlum bu nasıl bir yol lan?
Aki yine gitti. O, kurtardı.
Gitmedi gitmedi. Gitti. Gitmedi mi?
Kurtaramadı.
Gitti mi?
Aynı şey bana da oluyor ha.
Gitmedi. Gitti.
Benim arka teker Serhat, araba takla attı benim.
Gitti.
Dur lan dur.
Kalktı arka teker.
Aki o niye oluyor biliyorsun değil mi? Süspansiyonları yükselttik ya biz seninle.
Uçuyoruz.
<chuckles> Araba minare gibi oldu iyice.
Aa. Yavaş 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 yavaş. Çok yavaş. Ulan arkamdan Barış Arduç geliyor. Çok korkuyorum. Frensiz adam.
Yine stop ettik.
Eyvah ko. Vallahi abi.
Fero baba ayıp ediyorsun ama yani. Sabahtan lider bizdik baba.
Abi beni <laughs>
Yani bir takla attık diye böyle bu muamele de yani.
Var mı arkamda kimse? Devam edeyim mi?
Var var, git git, biz seni bekliyoruz.
Geldik geldik. Ha, desenize.
4x4'ü aldım bak, o kadar korktum o virajdan, düşün artık. Ben 4x4 alacak adam mıydım? Düşün artık. Oh my god. Lan ne güzel çamurmuş lan. Oha çok tatlı bir... Lan tekstüre bak.
O!
Eyvah ko. Oğlum burada nasıl döneceğiz? Ben burada gene 4x4 alırım abi. Ölmektense. <laughs> Dur abi dur. Aşağıda kaya kaya gidiyorlar. Dön hadi lan.
Aki yavaş Aki.
Dön artık.
Oğlum bu nasıl bir yol lan? Lan bu ne lan, bu ne lan, bu ne? Abi dur, sakin.
Barış sen çok ön... Barış sen neredesin?
Hemen arkamda benim.
Bilmem baba. Attınız arkaya beni.
Ha, ben de en önde gittin sanıyorum.
Beni attınız arkaya baba ya. Bir takla attık diye.
Allah, kayma kayma.
Benim o liderliği geri alacağım ama.
Az sonra alırsın abi. Yavaş gel. Gelme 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 gelme. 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 Tuttum seni abi. <laughs> Tuttum seni. <laughs> Ben orada frene bak, geriye gelmeseydim sen aşağı uçardın ha.
Allah razı olsun.
Hadi değerimi bil. Ama benim arabanın anası ağladı.
Harbiden Allah razı olsun.
Ben şunu bir şöyle yenileyim. <laughs>
Ya onu İsmail Usta'yı aradım ben geçen videodan.
Tanıdık değil mi abi?
Durumu biliyor.
<laughs>
Sen neye sıkıştın böyle ya?
Tanıdık.
Abi İsmail Usta'ya çok iş çıktı gibi ya. Sanki <laughs> ne güzel devrildi sonra yavaş yavaş.
<laughs>
Var ya.
Baba İsmail Usta'nın çocukları okul okuyor üniversitede. Yazık günah yani. Biraz da onun çabasındayım ben.
<laughs> Burada İsmail Usta'ya selam olsun tekrardan. <laughs>
Selam olsun tekrardan.
Anam arabanın içini göstermek değil mi? Anam bu ne? Bir dakika iç. Eyvah ko. Lan sağdan direksiyon ne abi? Eyvah. Ya ben hiç sağdan direksiyon süremiyorum ya. Devam et. Niye durdunuz?
Lastik sıkıştı galiba.
Burada bug var.
Tamam abi o zaman ışınlan. Geç geç ışınlan.
Abi Serhan'a, abi
Nasıl ışınlanıyorduk?
Shift C.
liderliği Serhan'a verdiysek yani
Shift C'ye bas.
C.
kılavuzu kargı olanın
Shift C F7. Hadi bakayım. <laughs> Ben şurada durdurayım videoyu bir. Evet dostlar, ufak bir köprü olayından sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. O ne lan? Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
baba liderlik yine
<laughs>
Bir saniye, bir saniye.
bende bu arada.
Dur, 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 dur.
Hadi bak devam ki. Abi yapıştır. Oh my god, bu ne güzel kayıyormuş lan ki orada. <laughs> Dur lan bir daha kayacağım burada.
Ha.
Gidene kadar ben şurada bir...
Liderliği geri aldım.
Devam et o zaman abim. Yardır.
Tamam baba.
<laughs> Tamam, direksiyon düz mü? Düz, tamam. Yardıranzi.
Tamam.
Eyvah ko. Eyvah eyvah Tayfun eyvah. Tayfun geliyorlar eyvah. <laughs>
Burada yol yok resmen. Tek şerit bile değil. Araba sığmıyor yola burada arkadaş.
İşte abi işte zorluklar başladı. Şimdi daha 1 ile 2. level yeni geçtik. Sana öyle bak. Evet. <laughs> Burada bir teker sağdan bir teker yoldan. O derece. L4'ü alacaksın abi. Tamam ufak ufak bak. Fazla gitmeyeceksin. L4'ü alacaksın. Bak L4, H4 de değil. L4. Bir terekeye çıkartacaksın.
Valla H2'de gidiyorum şu an.
E4'e mi?
H2'de mi çıkıyorsun? Nasıl ya?
Evet.
Oh my god. Eyvah ko. Eyvah eyvah. Eyvah Tayfun eyvah. <laughs>
Çok sıkıntı ya. Bu yol değil ki baba. Bu Hindistan'da otobüslerin gittiği yollar var ya, oraya benziyor.
Oğlum siz buradan... Bir dakika, burayı nasıl geçtiniz lan siz?
Baba biz Hindistan'da mıyız?
<laughs>
Bura Bangladeş falan mı ya? Allah! Bura bizim köy değil ya Ferruh.
Burası farklı bir köy abi. <laughs> Geldim geldim.
Vallahi bura bizim köy değil ya.
<laughs> Devam et Serhan abi.
Burada medeniyet falan yok yani.
<laughs> Yardır abi, yardır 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 yardır. Sanki bir tık zor mu oldu ya? <laughs>
Ya vallahi ya baba. Neyse, kötü günleri geride bıraktık. Daha kötü günler bizi bekliyor.
Artık daha kötü günler geliyor abi. Merak etme. <laughs> Evet. H2 ile giden arkadaş aşağı uçtu.
Otomatik vites.
Abi dur abi. Sen abi. Abi. Abi abi.
Bana mı diyorsun?
Yok yok arkamda. <laughs> Hani gaz olup frene basmayı unutan adam var ya bir tane. Köy çocuğu. <laughs> Hep ileri. <laughs> Eyvah ko. Aynen devam Fero. Eyvah ko.
Gördün tabii taktiği geçersin.
Nasıl yani? <laughs> Kanka ben hep öyle gidiyorum ya. Biliyorum artık nasıl gideceğini. Sen niye gazı bırak? Artık şu debriyajı ayağını çek kanka. <laughs>
Yo.
Nerede lan bizimkiler, geliyor mu? Ha geliyorlar. Devam dön.
Geliyoruz baba arkada.
Aki döndüğün yolu görüyor musun?
Buz var.
Dur ben burada herkese yol vereyim. Bir dakika ben size şurada bir yol vermem lazım.
Ver baba yol.
Bir dakika bekle sen abi. Ben şuraya bir çıkacağım. Bekle abi. Adam döndü be. Hadi bakayım. <laughs>
Hımm. Okay.
Dur Barış abi. Abi abi. Farım kırıldı abi. Farımı kırdın.
Kim?
Ne abi far kaç para bu?
Ha.
<laughs> Geç abi geç. Hadi bakayım. Aki tekte mi çıktın lan sen oraya şimdi? O zaman L4'e gerek yok.
He. Basit.
H4 çıkıyor ya.
H4 çıkıyor mu o zaman?
H2 ile çıktım ben oraya.
O zaman ben de H2 ile her türlü gaza gelirim.
H2 çıkmıyor.
Ben H2 ile geçtim ya.
Bakıyorum. Çıkar lan abi, o kadar da zor değilmiş. Ben de işte H2 ile çıkıyorum şu anda. Ulan ben de bir şey sandım. <laughs>
Ben otomatik vitesten dolayı çıkamadım o zaman demek.
Ben de otomatikteyim.
Ben
Otomatik vites bir yerde almıyor gazı.
aynen
O çok kötü ya.
vites değiştirmeye çalıştım.
Sen mi var Ferhat'cığım?
Geldim abi.
Efendim?
Otomatik vites kullanan arkadaşlar mı var mı?
Abi ben <laughs> öyle deme.
Bozuldu vites, değiştiremiyorum.
Benim de debriyaj bozuk, ne yapayım? <laughs>
Ya bilemedim ya. Güne falan gidiyor mu var?
Nereye?
Güne falan.
Abi altın topluyoruz. <laughs> Aa buzlu yol.
Okey.
Buzlu yol en sevdiğim.
Buz değil ya.
Öf, şimdi o gün yemeği olacak.
Nasıl buz değil abi?
Ne güzel olur ya.
Devam et devam et Barış amca, durdurma.
Kısır, Amerikan salatası.
Değil mi abi?
Vallahi.
Makarna makarna böyle üf, böyle bol ketçap. Abi kaldım bak. <laughs> Eyvah gitti. Van çocuğu ne oldu? <laughs>
Van çocuğu düz gidemiyor ya.
Abi şu an biraz sıkıntı gibi ya. <laughs>
Çok laf az icraat.
Eyvah ko az kaldı adam içine giriyordum. Devam ki Fero. Lan durun lan durun öndekiler. Biz Van çocuğuyla arkada kaldık. Van çocuğu yolumu kapattı. Bari ona suç atayım. <laughs> Harbi lan bu buz gibi değilmiş lan. Ben buraya çok zorlu buzdur diye şey yaptım. Oh my god my friend.
Vites niye gitti benim ya? Allah.
Eyvah ko. Allah.
Ay Allah'ım.
La la la.
Klavyede vites değiştirme tuşu var mı?
Q.
X ve Z.
Q ama arcade'i alıyor.
Q değil. E, ne dedin Aki?
X X X.
Z düşürüyor, X yükseltiyor.
Klavyede değiştiriyor. Gamepad'de değiştirmiyor. Neyse.
Tamam ki. Aa buraya var ya bizim ökök tayfa komple girdi düşsene. İf.
<chuckles>
Oo.
<laughs> Harbiden var ya. Hani Assetto Transfagaraş Transit'te oynadığımız gün vardı ya. Ondan daha çok
Evet.
Hımm.
eğleniriz. <laughs>
Aynen.
O gün ben yoktum ama olsun. <laughs> İzledim videoları.
O yüzden o kadar çok eğlendik demek.
Aga be.
<chuckles>
Ulan söylediği laf değil de gerçek
Aa, Aki gitti.
Dedik,
olması daha çok zoruma gitti.
Aki.
Ferhat yok hazır, eğlenelim bari deli gibi.
Vay arkadaş. <laughs> Allah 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 Allah, yavaş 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 yavaş. Devam ki. Ben şu an sadece 4 H2 ile gidiyorum ya. Çok tatlı oluyor. Yavaş yavaş böyle pati. Aman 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 aman. Evet çok tatlı oluyor.
Gidersin.
<laughs> Aldım geri. Düzelttim ama. Oradan çıkmaz gibi. Çıkar mı? Çıkar mı? Ama H L4 ile. <laughs>
Yo, H4 çıkıyor çok güzel.
Ben niye çıkamıyorum?
Patiye kalıyorum çünkü.
Çıkabildiniz mi?
Oh my god, oh my god, oh my god.
Ne oldu?
Ben de patiye kaldım. Fazla gaza bastım ya.
<chuckles> Ne oldu?
Niye gaz?
Dağ çocukları ne oldu?
Abi ilk kazam dur ya.
<chuckles>
İlk kazam yani olsun o kadar da.
La la la.
<clears throat> Rolantiye alıp çıkarsın orayı. Köklemeyin gazı.
Abi.
Çok az gaz, çok çok az gaz. H4'e alın, 1.
He.
vites çok az gaz.
Direkt biri alayım abi.
Yani bir 1500 devirde falan çık. 1500-2000 devirde.
Ses vardı da çıkayım 1500.
Sakın gazı bozma. Ne fazla ver ne az ver.
Allah. Geliyorum. Vites 1'de çıktım abi. <laughs>
Evet, Aki, evet. <chuckles> Ha gayret Barış.
O gelemez.
Barış ne oldu? Van Dağları ne oldu? Çığ mı düştü Van Dağı'nda? Van Gölü canavarı mı çıktı Barış?
<laughs>
Kaldım öyle.
Abi öyle kaldı abi. Adam ne ileri gidebilir ne geri. Şu an korku gitti.
<chuckles>
Geçmiş olsun. Devam et abi ya. Acemiler gelir. <laughs>
Yani.
Allah.
Biz çayımızı kahvemizi koyarız ileride Ferro gel.
Abi biz çayı hazırlayalım. Gelen gelir ya içmeye.
Geldik geldik.
<laughs> Daha bir şey var.
Geldik geldik baba geldik.
Daha yolumuz çok uzun lan.
Arada bir sıkıntılar çıkabilir.
Daha yolumuz aşırı uzun işte olay o. <laughs> Bakın yarısına gelmiş mi?
Kaç?
Yarısını geldik, yarısına geldik.
4-5 gündür yoldayız ya. Daha yarısına.
Aha. Ben artık biraz 4x4 alma zamanı geldi abi. Yollar kaymaya çok başladı.
Bu değişik şu zemin çok fena kayıyor. Bu zemin neyse.
Buzdur abim buzdur. <laughs>
Yok bu buz da değil. Bu bol kar galiba.
O ne lan? <laughs>
İşte bol kar böyle yoğun kar yani hani şey değil.
Bu kim lan benim arkamdaki? Ha. Eyvah, arkaya bakarken arabayı oturttuk ha.
Gaz fren geliyorsa Barış'tır.
Yok bu da Aki de öyle geliyor abi.
<chuckles>
<laughs> Korktun değil mi sen abi? Bir anda gaza bastın sen.
Evet. Baktım fena geliyorsun dedim şimdi engel de olmayayım sana.
<laughs> Eyvah ko. Eyvah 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 Tayfun eyvah. <laughs> Bir aşağı düştü. Kim o? Aki gidiyor.
Gidiyor.
<laughs>
Ben burada gidemem.
Hikmet uğruna.
Gidersin oğlum, nasıl gidemezsin? Biz nasıl gittik lan?
Klavye tam gaz veriyor ya sürekli.
Ha. Ova.
Direkt pati yapıyor.
Engine is on off oil bir şey yazıyor. Galiba ben karteli deldim.
Yağ bitmiş.
<laughs> Karteli deldim abi. Olur öyle şeyler. Hadi ya o Aki.
Oha.
Duydun mu sesi?
Arabayı sıfırladı.
Sen bir de bende olanları görsen. <laughs> Direksiyon var ya, tak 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 yaptı var ya. Az kaldı yarıyordum. Devam et abi, devam et.
Bu arabanın JB'minde bozukluk var.
Allah Allah. <laughs> Bilmiyorum artık o kadar. Aki dur, ben sana yol vereyim kanka.
Barış.
Sen benim önüme geçsene.
Ben benim araba arıza verdi.
Geç. Geç.
Bugün geleceksin herhâlde inşallah.
Geç geç.
İnşallah geliyorum.
Vites değiştiremiyorum.
<laughs>
Biraz, aa!
Ne? Van
Biraz dile gel.
O nasıl bir aydı lan öyle?
çocuğu o neydi lan? <laughs> Uzun bir video yapalım abi.
Çok takılmayın.
Yolu bitirelim bugün diyeceğim de abi bitirirsek inşallah.
Baba yol biter mi bilmiyorum da biz bittik yani. Ne lastik kalır.
<laughs>
Bu arabaları İsmail Usta bile toplayamaz, ben sana söyleyeyim. Yani İsmail Usta'ya bir ikinci dükkanı açtıracağız.
Abi yabancı kazanmasın, İsmail Usta kazansın.
Tamam da İsmail Usta da zengin olacak yani.
<laughs>
Biz mi kapatacağız?
Olmaz mı?
Olmasın mı abi?
İsmail Usta'ya gidene kadar arabadan bir tane daha alırız bence.
<laughs>
Mantıklı. Bu yeni yasa çıkıyor ya, hurda yasası. Direkt arabaları verelim.
Oh, Allah Allah Allah. Oy yalnız bir şey diyeceğim. Süspansiyon olayı taşa çıkarken bir izlesenize yandan. Üf dersin, başka hiçbir şey demez. Çok tatlı gözüküyor. Az kaldı uçuyorduk, o ayrı bir şey. Oğlum benim arabanın ön farları niye kapanmış? Ana bir dakika.
Kapalan şunu. Dünya aydınlanıyor.
Dur yanlış tuşa bastım zaten. Benim ön farlar bozulmuş kanka zaten. Çalışmıyor şu an. Kaportadakiler. <laughs> Eyvah.
Eyvah! Drone yine arkama gelmiş. Barış sen önüme geç şuradan Barış.
<laughs>
Burada da geçecek yer yok ki.
Ben size hiç temas asla etmiyorum.
Evet evet. Vur ona.
Geç Barış geç.
<laughs>
Lidere selam durun.
Az kaldı gidiyorduk aşağı. Vallahi zar zor oldu. <laughs>
Oho. Burada hepiniz aşağı gideceksiniz görürüm bak.
Var mı iddiasına? Önümde kimse olmasa düşmeyeceğim.
Barış yürüsene. İzliyor bir de.
<laughs>
Kanka nasıl yürüyeyim, araba gitmiyor.
Tam buzun bittiği yerde kalmışsın bir de.
Ulan herkes gitti. Şimdi biz düşersek var ya ne gırgır şamat olur var ya. Eyvah ko. Kayma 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 kayma. Kayma. <laughs> Abi çok korktum.
O neydi lan?
İnanmasın vallahi çok korktum. İçim içime çekildi.
<laughs> O neydi diyor. Aynı ses demin ondan çıktı.
<laughs>
O neydi kız?
Lan nasıl kenetlendim oynuyorum var ya, biliyor musunuz mu? Manyak gibi kenetlendim şu anda.
Benim bileğim var ya, bileğim çıktı resmen artık direksiyonda.
<laughs> Ben durduk ya ikinci bölümü başlayınca şey yaptım ya.
O Tofaş gibi şu an frene bastıkça araba hızlanıyor.
<laughs> İkinci bölümü başlarken düşürdüm şeyi ya ayarı, yoksa baktım biraz sıkıntı yaşatacak bana. <laughs> Yordu lan beni. Sanki dayak yedim abi. Dayak yesem bu kadar canım acımaz.
Ben de öyleyim şu an ya.
Bakayım.
Kim o arkamda dayanamayan?
<laughs>
Bir saattir turbo sesi dinliyorum burada.
Turbo sesi iyidir baba, blow off sesi.
Turbo iyidir abi. <laughs> Oh, Allah'tan biraz taşlığa geldik.
Geç, geç, geç turbolu geç.
Astroloji. Lan bu da mı varmış? Ben burayı ilk defa görüyorum bak bu haritanın bu kısmını. Bu toprak yolu ilk defa gördüm ben. Burada karlar erimiş abi.
Allah Allah.
Burada rahat gider.
Aynen bu. Baba o kadar yükte.
Ama ilginç bir şekilde rakım da yükseldikçe kar eriyor. Nasıl oluyorsa artık.
Evet.
Abi sabahtan beri aşağı iniyoruz biz. Ama aslında baktığında. Çıkıyoruz ama çoklukla aşağı iniyoruz. Hep frenle gidiyorum ben de. Abi araba çekmiyor.
Gerçi o da doğru.
<laughs>
Baba bizim Van Bahçesaray yolları var. 9. gezegen dedikleri. Aynı o yollar gibi. Ben alışkınım onun için yani. Kadıköy gibi dümdüz sokaklar değil asfalt yollar.
Aa. <laughs> Allah Allah Allah, yavaş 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 Fero. Lan yol çok tatlı ya.
Ah ah. Hayır hayır. Aki.
Gitme kardeşim, dur kardeşim gitme.
Aki düzelt arabanı.
Atacaksanız atın birbirinize. <laughs> Adamı kaldırdı lan. Onu nasıl yaptınız oğlum siz? <laughs>
Aki.
Oğlum bir dursaydın adam gitseydi.
Yani adam aşağı atladı.
Kanka gidiyorum ben.
Al işte.
Aa gitti. Oo.
Gittim.
İyi adamdaki ya.
Gönderdi aşağı.
Baba Van çocuğu
Tanardım.
Severdik.
gitmez. Van
Gelecek
<laughs>
çocuğu gitmez baba.
misin Aki? Gel heh.
Gel geri Seren abi, adamı niye sıkıştırıyorsun adamı? Adam zaten orada durmuş.
Yer var, yer var.
<laughs> Direksiyon kamerada izleyenler sabahtan beri arka gaz veriyorum arabaya. <laughs> Ayağımda ne güzel gözüküyormuş, şu anda da fark ettim. <laughs>
Ha gayret Aki.
Lol lol lol.
Vites hasar aldı lan.
Vites mi hasar aldı?
He, ikinci vites hasar aldı yaz.
Debriyajdır o.
Yok, ikinci vites hasar aldı diyor.
Onu nasıl becerdin oğlum?
Yemiş vitesi.
Lan bak 3 yıldır bu oyunu oynuyorum.
Ne bileyim.
2 yıl 3 yıldır yaklaşık bir 3000 saatim var aslında toplasan. İlk defa öyle bir hasar gördüm lan. <laughs> Helal olsun lan sana. <laughs>
Aki yüzünden dönemedik ya.
Abim bence sen dönemezsin oradan ya. Sen beceriksiz olmuşsun. Sen yaşlanmışsın. <laughs>
Orası Van yani köy çocuklarına özel ya. Herkes dönemez baba. Önce bir köyde eğitim alacaksın ondan sonra.
Köyde eğitim alacaksın.
Evet abi. Özellikle eşek üzerinde dağlara çıkacaksın. Ondan sonra.
Zaten BeamNG bir eşekle oynamadığımız kaldı.
Aa olsa ne güzel olur var ya. Üf, acayip eğlenirim.
Harbiden bir eşek modu bekliyorum bu arada.
<laughs> Var ya çok pis eğlenirim. <laughs> Bir eşek modu falan. <laughs>
Eşeğin diferansiyelleri bir kilitleyeceksin.
<chuckles>
Oh mis. <laughs>
<chuckles> Ne bu?
<chuckles>
Kaya var dur.
Gel geri. Gel geri gel. Gel yol verdim. <laughs> Aşağı gidiyordum az kaldı. <laughs>
Benim kamera solda kaldığı için şu an doğru düzgün göremiyorum oyunu.
Sen mouse'la ha. Sen gamepad'le oynuyorsun değil mi şu anda ondan? Ben sürekli sağ sol yapıyorum.
Evet.
Nasıl görmüyorsun lan diyecektim.
Gamepad'in şeyleri oynatmıyor mu kamerayı?
Bozdum onu biliyor musun sağ joystick.
Eyvah ko.
Birinde sol joystick'i bozdum, öbüründe sağ joystick'i bozdum.
Tamam birinde sol joystick'li birinde sağ joystick'li oyna abi. Al sana fikir.
Öyle yapacağım zaten. Ayağıma koyacağım öbürünü de.
Ha, gaz filan yapıştı ondan. <laughs> Bir hemen 3D yazıcıdan bir tane yapıştır abi şey.
Kurdurtmayın şimdi sistemi bana.
Sen niye kurmadın ki abi bu kadar eğlenceli bir şey de ya?
Çok uzun sürüyor ya.
Burayı şu an bileklerin gitmişti.
Bir de üşeniyorum biliyor musun?
Benim gittim. Gerçek anlamda bileğim çok ağrıyor.
Abi Serhan abi de bir direksiyon var chat, tamam mı? Benim direksiyonum iki katı güçlüğünde.
Direct drive.
Direct drive 3 ama öyle böyle değil. Bayağı iyi. Bizim şeyse Serhan abi zaten bu el yapım direksiyon grubundan Barış abi de aynı şekilde el yapım direksiyon grubundan. Ama Barış abi sonradan gidip Thrustmaster'a geçti. <laughs> Hashtag reklam.
Ya benim sadece base transfer. Gerisi hepsi biliyorsun ben kendim yaptım.
Hashtag reklam diyerek de abi.
Ama
Belki gönderir. <laughs>
Kendim yaptım derken?
benim vites, el freni, her şey, pedal, her şey kendim. Şu an
Vitesi nereden pedalları nereden aldın?
ya aldım ama ben Sefa'dan aldıktan sonra çok değişti o. Her şey değişti biliyor musun? Her şey.
Ha.
Yani bir metal olarak kaldı. <chuckles>
Eyvah ko. Ana.
O, buralar iyice beter olmaya başladı.
Lan lastik patladı lan.
Oo.
Buradan nasıl gideceğiz? Aha, Aki gitti yine.
<laughs>
Evet, geldik sona.
Kaşla göz arasında Aki gitti yine. <chuckles>
Baba sona ilk ben geldim.
Dur lan dur bakayım neredeyiz bir dakika şöyle bir kesin bir.
Sonuna geldim ben.
Evet sonra az kaldı.
Burası of.
Abi en son işte burada ya. Bitiyor az kaldı. Az kaldı az kaldı. Son bir kat.
Havanın hali de böyle.
<laughs> En son da harbiden.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben daha bir hafta daha gideriz sanıyordum.
Yok be abi ben sizi korkutuyordum da.
Of, ben hareketlim bekliyorum.
Burası harbiden zormuş.
Oy, oy.
Burada galiba L4'ü alacağız. Diferansiyelleri de kilitleyelim. Biri burada tekerlek bırakmış ama lazım değil mi bu?
Abi gelirken ben götüreceğim bunu. Haber ettiler bana.
Şu an Serhan'ı izliyorum Fero'cum.
Abi bir şey diyeceğim sen abi.
Çok can acı çekiyor.
Sağda biraz daha yol var. Sen niye oraya illa giriyorsun? Sağdaki yola sıfırlasan ki.
Uçacağım aşağı oradan gidersem.
Korktun mu?
Baksana sağa sağa atıp duruyor beni yol.
Sana derken az kaldı ben gidiyordum. <laughs>
Bir şey diyeyim mi ama Ferhocum?
Ben şunu H4'e geri alayım da.
Heh.
Yani şu an izlemek çok keyifli.
Oğlum!
Değil mi abi? Aa.
Şöyle dışı.
O!
<laughs> Abi onu nasıl becerdin yiğidim?
<laughs>
Gazı kaçırdık.
Bir dakika lan.
Oo, bir daha düşüyor.
<laughs>
<chuckles> O bir daha düştü.
Geldikçe bir daha gidecek abi.
Doyamıyor.
<laughs>
Hepsini buraya saklamışım ben.
O değil, sadece iki kere düştüm ya. İyiyim iyiyim.
Helal. Ben
<laughs>
Ben bir kere düşmüştüm şunu saymazsak.
çok düştüm.
Aki ne yapıyorsun lan? Kalk kalk oğlum, kalk yerine yat. <laughs> Ve geldik. Oh be. Vallahi efsane. Dur bir gaz. Dur şimdi şunu L2 alıp tamam mı? Tabii.
Aki sen ne yapıyorsun orada yavrum?
Yatıyor abi, uyandırma.
Yattım.
<laughs>
Kusura bakma Aki, bir alt takımları şey yaptım ama senin. Oh be!
Ferro Baba çadırlardan ne istedin?
Abim uyansınlar. Uyanlar. Biz geldik. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz severim. Yol çok güzeldi, çok eğlendim. Abilerim teşekkür ederim katıldığınız için. Aki teşekkür ettim kardeşim katıldığın için.
Demek
Teşekkür ederim.
Bayağı eğlenceliydi ya bence.
her zaman baba, her zaman.
Buraya devam yapalım abi. Burası çok eğlenceli. Burada bir transitle yok mu diyeceğim de yok, o kadar da değil. Ama transitle gidilebilir.
Yok, transit yok.
Abi transit aslında şey yapılabilir. Normal olan bölgede bir denenebilir. Neyse bakalım. Güzel bir destek gelirse onu da deneriz. Evet görüşürüz chat.
Otobüs yapalım burada, otobüs.
Otobüs aynen yapmışken en iyisi olsun. <laughs> Hadi görüşürüz chat. Bay bay.